Bugün Uluslararası Kadına Şiddetle Mücadele Günü olması nedeniyle tarihçesine girmeyeceğim. Biz de kadınlar olarak bugünü kutlamak amacıyla burada bir araya geldik. Dört yolda da bir basın açıklamamız olacak. Yani kadınlar özgür olduğu sürece, mücadele ettiği sürece dünya düzelecektir diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Kendini tanıtabilir misin önce?
Emine Çolak.
Emine Hanım, niçin buradasın?
Kadınlar için buradayım.
Kadınlar için. Bugünün anlamını biliyor musunuz?
Anlamım öldürüyorlar.
Neler söyleyeceksin?
Öldürüyorlar. Biz onun için buradayız.
Anladım. KadınaŞiddeteHayır için.
Şiddete hayır.
Tamam, teşekkür ederim.
Halk, hukuk diyoruz.
Teşekkürler.
Ben Sebahat Sarıkaya. Burada bugün kadına hiç şiddete hayır demek amacıyla burada toplandık. Her zaman kadınları desteklemek amacıyla burada toplandık. İsterdik ki burada Erzincan'da bir sürü insanlar burada olsun, bizi desteklesinler, bize yardımcı olsunlar. Her zaman yani. Onun için buradayız. Çok teşekkür ederiz herkes için.